Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün dedim ki genel bir video çekelim. iki bin yirmi Y D T'yi alacağım. Böyle genel bir taktiklerin üstünden geçelim istiyorum. Bir, birer soruda çözebiliriz bence. Bir bakalım dedim. Hadi başlayalım. Testimizi açtık. Karşımıza ilk ne çıkıyor? Kelime soruları çıkıyor. Şimdi kelime sorularında maalesef ki kelimeleri bilmek zorundasınız. Ama her Y D T'de zaten çok fazla, yani sınırlı kelime soruyorlar. Asla böyle de yıllar önce sormadıkları saçma sapan, aşırı seviyesi yüksek ve daha önce hiç görmediğiniz bir kelime asla sormuyorlar. O yüzden biliyorsunuz ben çıkmış kelimeler listesi yapmıştım zaten. Burada eksik olan kelimeler tabii ki olabilir ama iki bin yirmi vardır diye düşünüyorum. Yine siz sadece benimkine katılmak zorunda değilsiniz. Kendi listenizi yapabilirsiniz. Çıkmışları çözerken bilmediğiniz kelimeler varsa kesinlikle çalışma listenize ekleyip çalışın. Buradaki kelimelerden bilmediğiniz varsa öğrenin mesela. Şimdi mesela ilk soruya bakıyoruz. Şimdi burada taktiğimiz ne olabilir? Cümleyi okurken ne geleceğini birazcık tahmin etmek olabilir. Hadi birazcık bakıyorum. Şimdi çevirimin ne kadar kötü olduğunu hatırlayacağız birazcık daha. Birinin bir situation'a, bir duruma nasıl reaction vereceğini, tepki vereceğini tahmin etmek, consider, tahmin etmek demeyelim, düşünmek. Ee, değer olabilir. Although, ama, olsa da ya da making blah blah about another person's behavior, bir insanın davranışı hakkında bir şey yapmak yanlış sonuçlara neden olabilir. Ne gelecek burada? Tahmin olacak yani. Hani kafamdan şey yaparken direkt zaten ben kelimeyi koydum oraya yani. Buradaki kelimelerin anlamını bilmemiz gerekecek mesela burada da şimdi. Promises, sözler, söz vermekteki söz, hani konuşma anlamındaki söz değil de. Biraz şeyde yazıyorum. Mistakes, hatalar, yazmayacağım hepsini. Compliments, birine güzel şeyler söylemek. Türkçesini hatırlayamadım şu an. Priorities, öncelikler. Assumption da guess'le aynı anlamda diyebiliriz. Tahminler. O yüzden buradan hemen cevabımızı seçeceğiz. Kelimeler böyle. Lütfen bilmediğiniz kelimeleri çalışın. Son güne kadar kelime çalışın. Kelime listeme de bakın. Phrasal verb'ler için de aynı şekilde çıkmış phrasal verb'ler listem var. Eksik varsa kendinizde onu da ekleyerek yapabilirsiniz. Şimdi gramer sorularımız geliyor. Sonra gramerle alakalı çok fazla video çektim. O yüzden üstünden geçeceğim, çözmeyeceğim. Şimdi tense sorularımızda ne yapıyorduk? Zaman bildiren kelimelere bakıyorduk. Bir videomda, bir gramer videomda hangi kelime zaman videolarıyla hangi tense'ler kullanılır bunun listesini paylaşmıştım. İşte now varsa şimdiki zaman kullanacağız. Yesterday varsa mesela belli bir spesifik bir time varsa geçmiş zaman kullanacağız falan filan. Past simple olarak geçmiş zaman. Bunları kullanacağız falan. Bunları konuştuk. O yüzden geçeceğim. Sonra devam ediyoruz edatlarla. Şimdi arkadaşlar edatlarda bazen Edatların anlamını bilip anlamdan çıkarmanız gerekiyor. Bazen de collocation dediğimiz şeyler oluyor. Mesela şimdi burada dokuzun ilk boşluğuna bakacak olursak female a group called bilmem ne. Bu gruptan bir kadın dediğimiz için from'un dan anlamına geldiğini bildiğimiz için buraya mesela from geleceğini tahmin ediyorum, biliyorum. Ama mesela onun ilk boşluğuna bakacaksak similar to. Similar to birlikte kullanılan bir şey zaten. Buradan direkt zaten to'ya gideceğim. Buradan direkt D'yi işaretleyebilirim ama kontrol edelim. Ve value for da bir collocation'dır zaten. Buradan cevabımız direkt D çıkıyor. Bunlar da yine phrasal verb'ler ya da kelimeler gibi hiç sormadıkları bir şeyleri sormuyorlar. Aynı şeyleri tekrar tekrar ara ara soruyorlar. O yüzden mesela similar to kalıbını bilmeniz gerekiyor zaten. Yani görmüşsünüzdür zaten. Sonra bağlaçlara geliyor. Bağlaçlarla alakalı çok fazla video yaptım. Nelerine bakabiliriz? Cümleyi okurken ne bağlacı gelecek diye dikkat edebiliriz. Cümlede zıtlık var mı bunu anlayabiliriz. İşte artı eksi cümleleri koyuyorduk hatırlıyorsanız. İzlemediyseniz izleyin. Bunun dışında bağlaçlar hangi kategoride, bunlara bakabilirsiniz. İşte zıtlık bağlaçları var, neden bildiren bağlaçlar var, amaç bildiren bağlaçlar var falan filan. Bunlara bakıp e, zihnimizden buraya ne bağlacı gelir diye düşünüp okurken sonra şıklara inebiliriz. Bilgisayarlar şu an bizi spesifik aktivitelerde yeniyor olabilir. Devamında ne diyor ama bakın boşluğu dolduruyorum. Denemeye çalışıyorum ama dolduruyorum yani. Diyor ki ama e, human like bir robotu görmemiz çok uzun zaman alabilir diyor. Burada bir zıtlık olduğunu anladık okurken. O yüzden ne gelecek? Zıtlık bağlacı geleceğiz. Zıtlık bağlacı burada ne var? However var. Sonra karşımıza cloze test geliyor. Cloze test de aynı şekilde yine bağlaç ve işte e, phrasal verb falan sorulduğu için burada çok bir taktiğim yok. Yani üsttekilerin aynısını uygulayabilirsiniz. Sonra geliyor herkesin belalısı. Ee, arkadaşlar benim cümle tamamlama videom vardı taktikli ama orada bir tane soruyu yanlış yapmışım cevabına bakmayıp ve bayağı da inanarak anlatmışım. Ee, o yüzden o videoyu kaldırdım. Çünkü insanlar bana bunu nasıl yanlış yaparsın falan filan dediler. O yüzden onu kaldırdım. Cümle tamamlama nelere dikkat edeceğiz? Şimdi öncelikle mesela burada beş tane cümle tamamlama sorusu var. beş mi? Pardon, çok fazla varmış. Çoğunda mesela bağlaç var. Bunları bağlaçtan çözebiliriz. Bakın burada although var, because var, as var. Yani çoğunda bakın burada mesela soruda bağlaç yok ama şıklarda var. Buna dikkat edebiliriz. Bağlaçlardan da çözülebiliyor. Bakın yine burada. Hep bağlaçlar. Yani anladınız mı? Bağlaçlardan çözülebilir yine. Tabi bağlaç olmayan da var. Mesela bakın bu yirmi üçüncü soru bağlaçta değil. Bu arada ben galiba yirmi birinci soruyu yanlış yaptım. Yanlışlarımdan biri galiba yirmi birinci soru. Emin değilim. Neyse. Şimdi buna bakıyoruz. Bir şeyleri tahmin etmemiz gerekiyor. Tamam mı? Cümleyi okuyorum. Diyor ki when a prey animal or unsuspecting human approaches.
İnsanlar ya da avcılar bir şeye yaklaşıyor. Bizim bir öznemiz olacak. Yaklaştığında diyor. Yaklaştığında da bir şey yapmasını bekliyoruz bu hangi özne? Öznemiz neymiş burada? Box jellyfish. I don't know what is that. Ee, bu şeyin bir şey yapmasını bekliyoruz. Çünkü ona bir insan ya da işte onu avlayacak biri yaklaştığında kaçmasını falan bekliyoruz. Yani tamam mı? Birazcık tahmin edebiliyorum. Buraya bakıyorum. Okyanustaki en zehirli hayvanlardan biri olarak şey yapılır. Ne alaka? Hayır, benim jellyfox, jellyfox, Box Jellyfish'in bir harekete geçtiğini görmem gerekiyor. Bu ne? Yine konumundan bahsetmiş. Hayır. The cells of box jellyfish are triggered instantly and they deliver toxins. Mesela bu çok mantıklı. Ona çünkü bir hayvan yaklaşıyor, bir insan yaklaşıyor, bir tehlike var. O da hemen zehir atıyor. Anladınız mı? Mesela bunu da birazcık anlayarak yaptık ama dediğim gibi böyle bir şeyleri birazcık tahmin etmeye çalışın okurken. Bir tane de şeyle çözelim. Şimdi buna bakalım. Ne diyor? İnsanlar genelde surveylere katılmak istemediği için. A şıkkı mesela direkt oturuyor. İşte surveylere katılmadığı için bazı araştırmacılar onların motivasyonel olsun diye işte reward, ödül veriyor. Sonuna bir şey koyuyor diyor. Direkt uydu bence. O yüzden direkt mesela bunu işaretleyebilirim. Mesela B şıkkıyla çok zıt olurdu, anladın mı? İşte e, çoğu insanlar survey'e katılmak istemiyor. Buraya mesela zıtlık gerekirdi. A lot of company, yani çoğu şirketin bunlara dayanması için bu ikisi zıtlık bağlacı gerektirdi. Mesela neden bağlacı gerektirmezdi. Geçiyorum. Diğer şıklara bakmıyorum. Bunu da çözmüşümdür ben çünkü. Sonra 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 paragraf geliyor. Paragraf. Paragrafta nelere dikkat edeceğiz? Önce paragraf okumadan soruları okuyorsunuz ki okurken neyi, ne anlayacağım ben bu paragraftan, neyi istiyorum bir bakalım. Biological Psychologist. Bununla alakalı bir şey var. Metnin o kısma geldiğinde dönüp bir soruya bakarım. Okuyup dönüp soruya bakacağım. İkinci ne diyor? E, true about halüsinasyonlarla ilgili e, hangisi doğrudur diyor. Halüsinasyonları
Halüsinojen.
Halüsinojen.
anlattığı kısımda dönüp ben bu soruyu okuyup gelip bu soruyu bakabilirim. Şey, metni bitirmeden o kısmı okuyup bu soruya gelebilirim. Sonra what is the ha, what is the passage mainly about? Bu da metni bitirdikten sonra geleceğim kısım zaten. Okey mi? Şimdi okumaya başlıyorum. Ben ne yapıyordum? Okurken hmm, soruyu biliyorum ya zaten. Ne önemli olabilir? Altını da çiziyorum mesela. Bir okuyacağım. Bir halüsinasyon tanımı geldi. Halüsinasyonların ne doğru olduğunu sormuştu ya, açıklayınca söyleyebiliriz. Halüsinasyonlar bazıları sessiz olabilir, bazıları konuşabilir falan filan diyor. Projections of mesela bu olabilirmiş. Örnek vermiş. Geçtik. Freudianların bunu dediğini biliyorum. Cognitive Psychologist ne diyormuş?
E, cognitive process'teki bir problem diyormuş. Ha, biological'lar geldi. Bakın bunun soruda olduğunu biliyorum zaten. Sadece şu kısmını çizeceğim. Neymiş? Bunları deficits in brain states resulting from damage and chemical imbalances olarak görüyormuş. Şimdi önce şey biological'a bakalım. En son bunu okuduk çünkü. Uh, see hallucinations as subconscious of an individual with hidden wishes and desires. No. No. Bunlar diyor ki direkt kimyasal bir hata diyor. Claim that may occur due to some physical or chemical problems in the brain. Bu cevabımız zaten gördüğünüz gibi. Damage, physical problems'a gitti zaten. Chemical imbalances da chemical problems'a gitti. De cevabım direkt B dedim mesela. Sonra çizdim zaten altını. Dönüp bakabileceğim. Buna bakıyorum. Cognitive scientist'ler ne demiş? Situations that are bizarre are complicated. Böyle bir şey dedik mi diye bakın şu cümleye bakacağım şimdi. Böyle bir şey dememiş. Böyle bir şey dememişler. A'yı eledim. Freudians have made the most detailed explanation. Hayır, böyle bir şey de demedi. Böyle bir şey de demedik. Böyle metinde böyle bir şey geçmiyor. The most diye bir şey geçmedi. C'ye dönüp bakmaya üşendiğim için D ve E şıkkına bakacağım şimdi. Reject the idea that they said that it is about the consciousness and wishes or wants. Not reject. They say that. And E'de de ne diyor? Bunun mesela bu E şıkkını cevaplamak için yeterince okumamışım. Bir daha bakacağım. Şey biological psychologist'in nerede geçtiğini bildiğim için hemen oraya dönüp tekrar okuyorum. Uf. Şimdi ben bir de şıkta ne yazdığını biliyorum ya, onu arayacağım. O yüzden hızlı da okuyabiliyorum yani. Evet, bakın son cümlede explaining why particular blah blah is a still mystery diyor. O yüzden zaten hala bilmedikleri için cevabımız E oluyormuş. E, cognitive ve Freudianları aynı mıydı diye bakacak olursak Freudianlar diyor ki hayır, e, işte unconscious ile alakalı. Bunlar da diyor ki hayır, yani cognitive process diyor. Zaten benzer bir yönleri de yoktu, böyle deyip geçebildim. Dediğim gibi böyle çizersek mesela işte biological psychologist'ı çizdim ya ben. Tekrar böyle çizmesem mesela on saat onu arayacaktım. Şimdi o kısmın nerede geldiğini biliyorum. Şıkkı, şık için mesela dönüp oraya bakabiliyorum. Şimdi genel olarak okudum. Metnin ne anlattığını biliyorum. Halüsinasyonların nedenleri ve e, işte bazı işte Freudian bilmem ne psikolojistlerin neden olduğunu açıkladıkları bir metin. Bakacağım. Historical overview denmez bence. Tarihi bir şey değil. Tam olarak bu psychological approach to causes of hallucinations. Tam olarak halüsinasyonun neden olduğuyla alakalı psikolojik e, approach. Approach'un Türkçesini hatırlamıyorum şu an ama o yani.
E, paragrafı daha detaylı çözeceğiz. Şimdi böyle geçtim. Bir tane soru çözüp geçiyoruz şimdi. Yani kısacası ne dedim? Paragrafı okurken çizin. Önce sorulara bakın. Ne aradığınızı bilin. Öyle okuyun. Tamam mı? Şimdi diyalog sorularında da yine neye dikkat edebiliriz? Bizim için asıl ipucunu veren şey boşluktan sonraki cümle oluyor genelde. Ee, tabii ki tamamını anlamak da önemli ama asıl o son cümlemiz önemli. Ya mesela işte burada şu cümle bize ipucu verecekken burada e, burası çok kısa olduğu için tabii ki. Burada mesela ikisi de verebilir. Bakalım bir mesela. İlk soruya bakacağım, tamam mı? İşte ne diyor? Chicken translate yapacağım. Kapalı alanlarda işte daha az vakit harcamalıyız diyor reporter. Fizi fizisyen. Fizisyen. Physician da diyor ki aynen işte doğaya çıkmalıyız falan filan. İşte daha iyi yapıyor bizi hale getiriyor falan filan. Bir şeyler sallıyor. Sonra asıl cümle ne demiş? Just simple things like enjoying your drinks or meals outside, meals outside or doing some workouts outdoors. Böyle bize yapabileceğimiz bir şeyler söylemiş. O zaman bunu soracağız. Ne yapabiliriz tarzı bir şey sormuş olmasını bekliyoruz, tamam mı? Soruların cevabı var mı bu cevapta? Şuradaki soruların cevabı şurada geçiyor mu diye bakacağız. Mesela how can we convince people who don't like outdoor activities? Bence bu cümlede e, ikna ile alakalı bir şey denmemiş. O yüzden cevabımız A değil. Kafa karıştırıcı bir şey olabilir sizin için. Ama daha iyi bir soru gelebilir diye. Hadi bunu şıkkı tuttunuz mesela. Direkt bu demeyin. Bir diğer şıklara bakın. Belki daha iyisi gelecek mesela. Ne diyor? Big cities are very expensive. Böyle bir şeyden bahsetti mi? Hayır. Expensive ile alakalı bir şey demiyor. Bize sadece örnekler saydı farkındaysanız. Heh, mesela nereden başlayacağını bilmeyenler için bir öneriniz var mı diyor. O da demiş ki just simple things. İşte drinkinizin tadını çıkartın falan filan. Bu A'dan daha iyi uyuyor bence mesela. Mesela işte bu when it's warm demiş. Bunun cevabı zaten yok. İşte evidence falan filan. Bunların cevabı yok. Bize cevap olarak örnek vermişti. Sorunun da örnek sorması gerekiyordu. O yüzden C diyebildik. Buraya bakalım. I find many ancient Roman buildings as simply beautiful. It's really amazing. İşte Roman buildinglerini saymış, övmüş falan filan. What do you mean? Bir şey demiş ki o da ne demek diyor. Ne dediğinin açıklaması var. Yani bize aslında yine boşluktan sonraki şu kısım önemli gelecek, tamam mı? Ancient Greek'te, Greece'te classical art architecture çıkmış ama Romanlarda bunun ilerlemesine yardım etmiş, tamam mı? O zaman bunun anlamı buna çıkan bir cümle gelecek şuraya. Bakıyorum. Burada mesela neyden bahsedecek? Bir de Greek'ten bahsedecek. Greece'ten bahsedecek. Çünkü bizim daha önce Greece hiç geçmedi. Boşlukta Greece geçmesi gerekiyor. A'da mesela geçmiyor. Sildik. Ee, claimler no art. Bu da değil. Greece geçmesi gerekiyor. Greek geçmesi gerekiyor.
C'de Greek geçiyor. D'de geçmiyor. E'de geçiyor. Tamam. Şimdi E ve C şıklarına bakıyoruz. Only ones adapting Greek styles and techniques. Hayır, Greek style'dan bahsetmiyoruz. Greece'in yani şey Yunanların, Yunanistan Yunanlarından bahsetmemiz gerekiyor. Greek style'dan, style'ından değil, kendilerinden bahsetmemiz gerekiyor. Bu da zaten okey. Ne diyor? İşte ikisinin içinde teşekkür, ikisine de teşekkür etmemiz gerekiyor. Ne demek istiyorsun falan. İşte Greekler böyle yaptı da ama işte Romanları geliştirdi falan filan. Okey, anladınız mı? Anladınız mı? İpuçlarını yakalayın işte mesela ben daha önce Greece geçmedi ki. Nereden geldi bu Greece, Greek? Bir düşüneceksiniz, o boşlukta geçeceğini anlamanız gerekiyor. Okey. Devam. Çok hızlı konuşuyorum çünkü video çok uzun olsun istemiyorum. Şimdi geliyor anlamca yakın soruları. Anlamca yakın ve çeviri sorularında hep cümledeki eksik bir şey var mı? Cümlede, yani ana cümlede verilen ve şıktaki şeylerin birbiriyle eşleştiğine dikkat edeceğiz. Mesela ne demek istiyorum? Ne demek istiyorum ki ben? Şimdi bu cümleye bakıyorum. Despite var bir kere. Mesela soruda zıtlık veren bir şey olmak zorunda. Bağlaç anlam da olabilir bu ama bağlaç olma olasılığı çok çok daha yüksek. Bağlaçsız cümleleri mesela eleyebilirim ben. Sonra biz burada bize istenen üç tane ana şeyimiz var. Its small size, small olması, e, geografisinin rainforest'tan kurak alanlara kadar variety olması ve some of the most most intense biodiversity'ye sahip olması, tamam mı? Bu üçü cümlemizde olacak bizim. Tamam mı? Bakıyorum. Şimdi burada bağlaç olarak and var. Burada zıtlık hiçbir şey yok. Bizim despite'ımız var. Bunu çöpe atamayız biz. Anlam olarak da zıtlık yok. A'ya attım. Partly because burada da yine bir neden vermiş. Ee, zıtlıkla alakalı ne anlamda ne de bağlaç olarak zıtlık yok. B'yi de eledim. Burada although'umuz var. Zıtlık dursun. Çok iyi duruyor. C şıkkına bakıyoruz. Burada da yine neden açıklamış, bir zıtlık anlamı veren bir şey yok. Zıtlık dediğim burada mesela şey küçük olmasıyla bu kadar range'e sahip olmasının zıtlığı var. D'de de bu zıtlık yok. Burada while'ımız var. Hadi cevabımız belki bu da olabilir. İkisine bakacağım şimdi. Tabii ki de cevap olmayana bakacağım şimdi. Mesela E şıkkını nereden eleyebiliriz? Cevabımız E değil. Ne diyor? Most, some of the most intense biodiversity demiştim. Tamam, burası çok güzel. And it is one of the smallest countries. Böyle bir şey geçmedi. Nereden abi? Sadece despite, sadece small olduğunu biliyoruz. Dünyanın en küçük olduğunu bilmiyoruz ki. Biz sadece Costa Rica'dan bahsediyoruz. Dünyadaki diğer ülkelerinden hiç cümlede geçmedi. O yüzden E, ele çöpe at, çöpe at.
Cevabımız C. Zaten bakın burada although da tam zıtlık tam yerinde kullanmış. Despite its small size. Burada although it's a small country demiş. Cuk oturuyor. Cevabımız C oldu. Tüm cümleyi neredeyse okumadık bile yani. Böyle ufak ufak ipuçlarını bulacaksınız. Bağlaçlar inanılmaz yardımcı oluyor. Bağlaçlar her soruda var. Bağlaçları çok iyi bilin lütfen. Sonra ne geldi? Verilen durum geldi. Çeviri bekliyordum. Çeviri gelmedi. Neyse. Burada çok verebileceğim bir taktik yok. Burada yine ipucu yakalayabilirsiniz. Bakalım bir soru. İlk sorumuza bakalım. Ne diyor? Ergen oğlun izin istiyor. İşte beş günlük kampa gidecekmiş arkadaşı Jason'la. Ama diyor Jason çok kötü bir etkisi var bu çocuğun üstünde. Kötü influence oluyor bu çocuk. O yüzden diyor bu uzun holiday'de de uzun tatilde daha da kötü olabilir bunun işte kötü etkisi senin çocuğunda diyor. So you firmly refuse diyor. Bakın. Burada mesela firmly bilmesiniz soru gidebilir maybe. I don't know. Ne yapacağız? Kesinlikle izin vermeyeceğiz, tamam mı? Kesinlikle yüzde yüz şüpheye hiç ihtimal yok. Bakıyorum burada ne diyor? Sorry diyor. Ee, işte üzgünüm tatlım ama işte kötü olabilir bu. So we need to discuss it. No. No discussion. İzin vermiyorum. Mm-mm, bitti. Şey değil mi? Oğlum tartışalım bunu değil. Hayır. İzin vermiyorum. Ben ne dersem o olur diyor annesi. Tamam mı? Geçiyorum. You know I don't like Jason but he may be good fun on trip. Bu zaten izin veriyor. Hayırdır. Ee, do whatever you want. Hayır. İzin vermeyeceğiz. There is no way I'll allow you to take that trip with Jason. Kesinlikle izin vermedik. Azarladık çocuğumuzu. Kötü bir anne taktiği bu arada. Uh, I won't stand. If you obey my strict rules, I won't. Burada da izin veriyor. İzin vermeyen bir tek D var zaten. O yüzden kolay. Zaten bunlar kolay. Bunları yapıyorsunuzdur zaten de. Dikkat edin. Dikkat edin. Geçiyorum. Sonra ne geliyor? Paragraf tamamla. Zaten bizim en nefret ettiğimiz nedir? Cümle tamamla, paragraf tamamlama. Uzun soru geldiğinde boşluktan önceki iki cümle, sonraki iki cümleyi okumanız yeterlidir. Asıl cevabı bulduran kısım da genelde sonraki kısmı oluyor. Ama okumak, anlamak için e, önceki iki cümleyi de okuyabiliriz. Buraya okuyorum mesela. Bu ne diyor işte? İşte çok revolutionary olan üretimlerden bahsetmiş. İşte ne olabilir? Tekerlek, ampul falan filandan bahsediyor herhalde. Sonrasına bakıyorum. Burada ne yapmış? Rönesans'ı örnek vermiş, bir period örneği olarak vermiş. Demek ki boşlukta bir period'dan bahsedecek ki Rönesans'ı da ona örnek olarak verebilsin. A şıkkıyla başlıyorum. Human progress is now. Now taking diyor. Rönesans eski bir şey yani. Ne alaka now? Geçtim bunu zaten. B'ye bakıyorum. Nevertheless, the history of the human race can conceivably be called the story of innovation. Ee, olabilir gibi geldi. Dursun. C'ye bakacağım. There have been number of specifically fruitful periods.
Period'dan bahsetmiş, sonra gitmiş period örneğini vermiş. B de bana bir tık mantıklı gelmişti ama bu çok çok daha iyi uyuyor. Çünkü bakın direkt bir period zaman aralığı örneği vermiş ve C'de de zaten e, fruitful yani çok verimli geçen bir verimli geçen periodlardan bahsetmiş. Bir örnek olarak da Rönesans period'ını vermiş. O yüzden cevabımız direkt C oluyor. Dediğim gibi burada neye bakabilirsiniz? Ee, çok uzunsa önceki iki sonraki ikiye bakmanız yeterli. Genellikle sonrası kurtarıyor. Ee, işte mesela burada örnek vermiş. Örneğin şeyini aramam gerekiyor. Ee, zıtlık vermişse zıtlığın bağlantısını aramam gerekiyor. Yani biraz oralardan yakalamaya çalışın. Tamam mı? Çeviriye geldik. Çeviriyi de anlattım. Uzun video izlemediyseniz lütfen izleyin. Çeviri çok kolay sorulardan bir tanesi. Çünkü neye bakıyoruz? Öncelikle en basit şık elektiren, elettiren, elettiren aslında. El, elemek. Evet, elettiren şey fiiller oluyor. Önce fiile bakıyoruz. Bağlaç varsa bağlaca bakıyoruz. İşte the smallest, the most falan geçiyorsa o tarz şeylere bakıyoruz. Edatlar, zarflar, adjective'ler, sıfatlar falan. Onlara baka baka çözülüyor zaten. İlkine bakacağım. Being a part of a circle of friends is one of life's greatest, greatest and one of, one of geçti. But ama bağlacımız var. Dynamics of a group may şeyler de önemli. Fiil dedim ya, bu fiiller işte conditional mı olmuş, tense miymiş bilmem ne, bunlar da önemli. May sometimes be challenging. Ya mesela bu şeylerde bir de her zaman iki cümle var bağlaçla ayrıldığı için mesela. Bu may'in doğru cümleye geldiğinden de emin olacağız. Mesela burada Türkçe'de may sometimes be olabilir olacak. Zorlayıcı olabilir. Bakın A'da zorlayıcı olabilir. Zorlayıcıdır değil, olabilir olacak. Buradaki olabilir mutluluklardan biriyle kullanılmış. C şıkkı da değil, zorlayıcı olabilir. Burada verebilir demiş. May yanlışıyla kullanmış. Bakın hemen iki şıkkı indirdim. Aslında D şıkkında pardon şeyden eleyebiliyormuşuz. Dinamiğini oluşturmak zorlayıcı olabilir. Zorlayıcı olan şey burada yanlış olduğu için D şıkkımız da değil. Cevabımız A şıkkı. Türkçeden İngilizce'de de yine aynı şekilde çözülüyor. Bununla geçiyorum. Burada ne gerekiyor? Grameri bilmeniz gerekiyor mesela. Ve son soru türüne geldik. Bununla alakalı da video çek. Ben neredeyse bakın verilen durum dışında galiba ya da diyalog dışında ya da ikisi birden dışında tüm sorularla alakalı taktikli video çektim. Hala izlemediyseniz çok ayıp. Neyse devam ediyorum. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz biliyor musunuz? Cümleler birbiriyle Bağlantılı mı? Gerçekten birbiriyle bağlantılı mı? Olay bu yani. Şey de önemli oluyor. Mesela genel bir şeyden bahsediyor. Bir cümlede çok özel bir şey iniyor. Atıyorum. Genel olarak çiçeklerden bahsediyor, tamam mı? Genel olarak. Sadece bir cümlede papatyadan bahsediyor. Ele gitsin. Sadece bir cümledeyse ele gitsin. Ya da tam tersi de olabilir. Bir metinin tamamında papatyalardan bahsederken bir cümlede genel çiçeklerin bir özelliğini verdiyse ele gitsin olacak, tamam mı mesela? Bu da çok önemli. Okuyorum. Karbonhidratlardan bahsediyor. Konumuz karbonhidratlar. İşte diverse bir grupmuş falan filan. This group, karbonhidratlar. Simple sugars, complex forms, bilmem ne bilmem ne, digestion'dan bahsetti. Tamam. Ee, bakın dediğimden gel. Bu arada bu sorunun böyle olduğunu bilerek çözmedim ama çok iyi örnek geldi. Biz karbonhidratlardan bahsederken birden bize fibre, şu an Türkçesini hatırlayamadım, bundan bahsetti. Ne alaka? Devamında fibreden bahsederse tamam, olabilir. Bakacağım. The main function of simple sugars. Bakın buradaki simple sugar'la bu cümle bağlanıyor. Buradaki üçüncü cümlemiz bizim gereksiz, anlamı bütünlüğü bozan şey. Çünkü gördüğünüz gibi genelden özele indi. Bunun dışında buradaki simple sugar'la buradaki simple sugar. Arkadaşlar ben video yapana kadar hava karardı. <laughs> Kaç dakikalık bir video olacak bilmiyorum. Ya ama şöyle bir genel bir geçelim. Birazcık soru da bakalım istedim. Çok hızlı konuştuğumun farkındayım. Umarım işinize yarayan bir video olur. Umarım, amin. E, paragrafı çok fazla istemişsiniz. O yüzden ayrıca bir paragraf videosu da çekmeye çalışacağım. Hangi yılını çözerim bilmiyorum. Ona bakarız. İstediğiniz bir yıl varsa yazın bana. iki bin yirmi dördü zaten çözdük. O yüzden başka bir yıl yazın please. Bunun dışında Instagram'da soracağım Y K S ile alakalı böyle sorularınız varsa onunla alakalı bir video yapabilirim. Çok az kaldığının farkındayım. Ee, stres yapmayın. Elinizden geleni yapmayı son ana kadar devam edin. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi seviyorum ve yapacağınıza inanıyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.